Ee, birlikte çalıştığım, birlikte çalışmaktan zevk aldığım bir insanı çağıracağım. Hani birçoğumuzun belki e, bu işe başlarken parası yoktu. Belki birçoğumuz zorlandı. Ama o bunlardan da daha öte zorluklar çekti. Belki kendisi anlatır. Ben daha fazla e, uzatmadan sahneye kendisini çağırıyorum. Benim dostum, arkadaşım, researcher'ım Selahattin Yılmaz.
Arkadaşlar çok sağ olun bu sıcak karşılamanızdan dolayı. Öncelikle kendimi tanıtayım. Selahattin Yılmaz, bin dokuz yüz doksan bir Hatay Antakya doğumluyum. Bu işe Ekrem Tümer sayesinde girdim. Üniversite üçüncü sınıftayken başladım. O bu, bu işi bana anlattığında birçok sebebim vardı girmemek için ama girmek için ondan daha çok sebebim olduğunu düşündüğüm için bu işe girdim ve başladım. Şimdi hayatımı anlatarak sizi burada sıkmayacağım. Direkt eğitimime başlayayım isterseniz. Ben e, eğitim üç başlıktan oluşacak. Birinci başlığım izleniyorsunuz. Şimdi bana burada bir tane yardımcı olmak isteyen arkadaş var mı? Gel kardeşim. Merhaba, hoş geldin. İsim neydi? Vedat. Hoş geldin kardeşim. Nerelisin? Şırnaklısın. Şırnak'ın en işlek caddesi neresi? Antep'in en işlek caddesi neresi? Gaziler. Şu an Gaziler'desin. Gaziler'de olduğunu düşün. Gaziler Caddesi bomboş. Ve herkes camlarda seni izliyor. Gaziler Caddesi'ne kameralar takılmış. Aynı zamanda televizyondan da yetmiş milyon kişi seni izliyor. Nasıl yürüdün bir yürüsene. Oradan buraya doğru. Şu an herkes seni izliyor. Buraya doğru da yürür müsün? Peki cad- caddede kimse seni izlemiyor olsaydı, gece hiç kimse yok, nasıl yürürdün o zaman?
Daha rahat yürüdün değil mi? Kimse olmadığı zaman daha rahat yürüdün. Birileri baktığı zaman otomatik olarak acaba hangi adımı önce basacak? Acaba önce sağa mı atacağım, solu mu? Acaba daha mı dik yürüsem, biraz daha mı eğilsem şeklinde triplere giriyorsun değil mi? Tedirginlik oluyor ister istemez. Bizim sosyal medyamız da bu şekilde arkadaşlar. Bizi işi anlattığımız arkadaşlarımız peşimize takılıp izleyemeyeceği için nereden izleyecek? Otomatik olarak sosyal medyalarımızdan izleyecek. Bu ne olabilir? Facebook olabilir, Instagram olabilir, Swarm olabilir ve vesaire. Bunun gibi birçok şey olabilir. Geçebilirsin kardeşim. Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Bunun gibi birçok şey olabilir. Bizi arkadaşlarımız direkt peşimize takılıp izleyemeyeceğine göre sosyal medyalarımızdan izleyecekler. Akrabalarımız acaba, örnek veriyorum, Vedat bugün ne yapmış? Açacak Vedat'ın profilini. Vedat bir hafta önceki Vedat aynı Vedat, hiçbir şey yapmamış. Ne olacak? Otomatik olarak rahatlık. Oh, iyi ki de yapmamışım diyecek. Vedat'ın söylediklerini iyi ki de yapmamışım diyecek. Çünkü Vedat'ta bir değişim yok ki. Vedat'a bir şeyler katılmamış ki. Vedat izlediği kadarınca aynı. Hiçbir, Vedat'ın hiçbir bölümünde değişiklik yok. Bir diziyi izlediğiniz zaman ne olur? Bir sonraki bölümü ve merak ettiğiniz için o, o diziye kilitlenirsiniz değil mi? Evet. Dizinin bütün bölümleri aynı olursa aynı diziyi izlemek zorunda kalır mısınız? Kalmazsınız. Otomatik olarak da izlemezsiniz zaten. Sıkıcı olur. İkinci başlığım ise amatör ruh. Bugün Fatih Sultan Mehmet'i bilmeyen var mı? Yok herhalde. Peki İstanbul'un fethi hakkında bilgisi olmayan var mı? Hiçbir bilgisi. O da yoktur. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde ne yaptı? Söylemek isteyen var mı? Gemileri karadan yürüttü. Sizce gemileri karadan yürütme fikri ne kadar akıllıca bir şey? Delice bir şey değil mi? Çılgınca bir şey. Normal bir insanın hani yapamayacağı bir şey, düşünemeyeceği bir şey gemileri karadan yürütme fikri. Bu ne sayesinde oldu peki? Tamamen amatör ruh sayesinde oldu. Peki gemileri karadan yürütürken altına ne döşedi o gemilerin? Raylı sistem döşedi değil mi? Bu neyle alakalı bir şey? Tamamen profesyonellikle alakalı bir şey değil mi? İşte biz de bu içimizdeki gözü karalığımızı ve profesyonelliğimizi birleştirdiğimizde ortaya muazzam bir şey çıkar. Yani bizim e, profesyonelliğimiz ne oluyor? Aldığımız eğitimlerimiz, liderlerle yapılan görüşmelerimiz, bunlar bizim profesyonelliklerimiz. Peki amatör ruhumuz, bunlar da bizim deli cesaretimiz. Yani tabiri caizse Türk milletine çoğu zaman diyorlar ki mermiye kafa atan insanlar. Herkes sokakta hani bunları konuşuyor.
Yani nasıl bir abim var? Benim abim mermiye kafa atar. O tabirler kullanılıyor bizim için. Yani biz bu gözü karalığımızla profesyonelliğimizi birleştirdiğimiz zaman bizim önümüzde kimse duramaz. Yani yapamayacağımız hiçbir şey de yoktur. Yapacaklarımızın sınırı da. Bunun farkında olalım. Tarihten beri zaten bu belli. Çanakkale Zaferi'nde de aynı şey oldu. Alparslan örneği var. Alparslan da yaklaşık yüz bin kişilik Çin ordusuna on bin kişilik orduyla kafa tutmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ve yüz bin kişilik Çin ordusunu darmadağın etti. Ve Alparslan'ın askerlerinden birisi ona döndü dedi ki, efendim karşımızda çok büyük bir sorun var. Evet, çok büyük bir sorun var. Bu kadar kişiyi nereye gömeceğiz dedi. Bu kadar kelleyi biz nereye gömeceğiz dedi. Anlatabildim mi? O gözü karalılığımızla profesyonelliğimizi, yani savaşçı ruhumuzu birleştirdiğimiz zaman emin olun önümüze hiçbir şey duramayacak. Şimdi son örneği, inanmazsan inandıramazsın. Burada benim çok sevdiğim bir hikayeyi anlatacağım. Şimdi bir dönemin bir futbolcusu var. Bu futbolcu o dönemin en iyi futbolcularından biri. Bu futbolcunun karısı evinde ölü bulunuyor. Ve bütün deliller futbolcuyu gösteriyor. Bütün deliller. Ne bileyim cinayetin saati, ne bileyim başka, her aklınıza gelecek bütün deliller futbolcuyu gösteriyor. Futbolcu parası olduğu için dönemin en iyi avukatını tutuyor. Diyor beni savun, beni kurtar. Petro Çetlin'i tutuyor. Petro Çetlin'e diyor ki, işte beni kurtarırsan sana istemediğin kadar para veririm. O da diyor, davayı kabul ediyor. Petro Çetlin o güne kadar hiçbir davayı kaybetmemiş bir avukat ve bu davayı da kazanacağını yüzde yüz inanıyor. Kesinlikle diyor ben bu davayı kazanacağım. Yani zihinsel olarak bunu düşünüyor. Tamam diyor, yapacağım diyor. Ama bütün deliller avukatı gösteriyor. Petro Çetlin son güne kadar, mahkeme gününe kadar nasıl savunacağını düşünüyor. Acaba nasıl savunabilirim? Mahkeme saati dahi geliyor, içerideler ve karar verilecek. Petro Çetlin hala bulmuş değil, son anda aklına bir fikir geliyor. Durun diyor, bir saniye diyor. Onu da içeriye atamazsınız diyor. Neden diyor? Çünkü diyor siz de onun eşini öldürdüğüne inanmıyorsunuz diyor. Nasıl oluyor diyor. Ben diyor ona kadar sayacağım diyor, kapıdan diyor eşi girecek diyor. Ve başlıyor ona kadar saymaya. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz, on ve kapı yani on oluyor, kapıdan giren çıkan yok. Ama herkesin gözü kapıda.
Hakimin de dahil. Hakime diyor ki, bakın diyor siz de inanmıyorsunuz, siz de diyor eşinin gelebileceğine inanıyorsunuz diyor. Onun öldürdüğüne inanmıyorsunuz diyor. İnanmadığınız bir şey hakkında diyor yargı veremezsiniz diyor. Yargılayamazsınız diyor. Çok haklısın diyor. Bir an diyor ben de inanmıştım diyor onun diyor eşini öldürmediğine diyor. Ama diyor burada diyor herkes diyor kapıya dönerken diyor sadece diyor bir kişi dönmedi diyor. Futbolcu. Sadece futbolcu dönmüyor. Neden? Çünkü o inanmıyor döneceğine. Çünkü öldürmüş. Hani sen orada avukat tutuyorsun ama sen bile inanmıyorsun kazanacağına. İnanmadığı halde bir şeyleri inandırmaya çalışıyor. İstediğiniz kadar en iyilerle çalışın. İstediğiniz kadar ne bileyim bugün Fehmi abi, Fehmi abiyle birebir çalışın. Bizi bırakın Fehmi abiyle birebir çalışın gerekirse. Ama sizin içinizden gelmediği sürece Fehmi abi size hiçbir şey yapamaz. En iyi eğitimlerini verebilir, en iyi örneklerini verebilir, en iyi yolları size gösterebilir, en iyi yolları sizin önünüze açabilir. Ama siz istemediğiniz takdirde hiçbir şey olmaz. Son bir cümle söyleyerek bitireceğim. Yaptığınızı zannettiğiniz şeyler, yapmadığınız şeylerden size daha çok zarar verir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.